Bugün sizlerle birlikte Garten of Banban ikiye kaldığımız kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Take a seat with the cool kids where you belong.
Tamam, bir dakika hocam. Hocam dur. Geliyorum hocam.
Where do you think you're going?
Lan bak sinir etme adamı ha. Arkadaşlar. Üf. Ya oyun çok kasıyor arkadaşlar, tamam mı? İyi. Arkadaşlar bu bana galiba oyunu alfabeyi öğretecek. En sonunda ezberleyeceğiz. Ezberleme. <clears throat> Eğer e, yeni birinci sınıfa başladıysanız, yani aslında başlayan var mıdır bilmiyorum da neyse. Boş verin.
Take a seat with the cool kids where you belong.
Ezberledim artık. Otur buraya. En son ben şunu denemiştim.
Okay, kids, the next lesson is science.
Olmadı.
Like we did for math, and since this
Of. Arkadaşlar ben en son şu class clone'u demin demiştim. Şimdi de bunu deneyeceğim.
Finger flag.
Finger flying diyeceğim. Hadi hadi çabuk ver. Eh, oh. Hı.
Take a seat with the cool kids where you belong.
Ay. Hocam tamam.
Okay, kids, the next lesson is science.
Ha. İlk defa bu kadar hızlı oturdum. Of yine konuşacak.
Like we did for math. How hot is the sun?
Tamamdır arkadaşlar. Bu mu?
Nothing's as hot as me.
Oran.
<laughs> I'll allow it, but only because it made me laugh and because you're a cool kid.
Bu mu?
I can tell by your very cool glasses. Next question. How many hearts does an octopus have?
Bir de load gitti.
Wrong!
İnşallah yine otur. Ona şu. A. Ya I, A, O. Her şey, her harfi veriyorsun. Daha ne istedin? Hadi git ya. Ha bu arada arkadaşlar bir de artık şu F F G SİRACC, bir de F F G SİRACC iki bir on abone yapalım ya. Şu on aboneye bir ulaşayım da daha hiçbir şey istemiyorum. İnşallah oturarak olsun.
Take a seat with the cool kids where you belong.
Ha ha ha.
Oğlum. Ben şunu yapayım da geleyim.
Okay, kids, the next lesson is science.
Lan.
Like your very cool glasses.
Her neyse arkadaşlar.
Next question. How many hearts does an octopus have?
Octopus diyor. Bir dakika, bu kesinlikle Stinger Fly'dı.
Stinger Flynn. Correct.
Bakın nasıl bildim.
Hmm, that's half right, since Stinger Flynn is close to an octopus, he's a jellyfish. But I'll allow it, since you're a cool kid. Normal octopuses have three hearts. We humans have one. And Stinger Flynn has, um, I'm not sure actually, but let's move on. Next question.
Tamam hadi konuş.
We have five senses. Sight, smell, taste, touch, and...
Acaba o bağırıyordu. Kesinlikle bu o zaman. Hocam bir dakika. Benim bir
I'm so funny.
Lütfen.
Wrong!
Ya. Demek ki bağırmayı seçecekmişiz. İnşallah yine baştan başlatmaz. Birinci soruyu çözdükten sonra başlatır. Ya Allah aşkına videonun dört dakikasını bu boş boş yerler için harcadık ya.
Take a seat with the cool kids where you belong.
<laughs> Otur şurayı, otur şurayı. Heh, oturduk. Of.
Okay.
Neyse arkadaşlar, ben buraları hızlı hızlı geçiyorum.
Hmm. That's half right, since Stinger Flynn is close to an octopus, he's a jellyfish.
Of.
But I'll allow it, since you're a cool kid. Normal octopuses have three hearts. We humans have one. And Stinger Flynn has, um, I'm not sure actually, but let's move on. Next question. We have five senses. Sight, smell, taste, touch, and...
Hatırlarsanız ki buradan kalmıştık. Hop, inşallah budur.
Ah! Correct! Oh, you just made me use my fifth sense. <laughs> Close enough. I'll allow it. Unfortunately, that's all the time we have for science for today.
Of. Hadi be.
Here's second grade.
Bir sus.
Start the next lesson when it's over.
Ses hoca. Bu ne lan? O para var. Para aldım. Enayi parası. Bir tane daha enayi. Oğlum versene. Ver şunu. Ha, şöyle adam.
Bak bak bak, bir de buradan alacağız. Siz ne istiyorsunuz? Bunlar karşılığında bir tane sakız veriyorlardı. Her neyse arkadaşlar, ben şunları yapıp da geleyim. Arkadaşlar ben her yere baktım. Başım ağrıyor. Ama ben bu böyle videoyu durdurmayayım. Hayır. Heh. Sen nerede? Arkadaşlar. Um, bakın şimdi. Aa. Sen alabiliyor musunuz ya da? Ya ben. Aa. Neyse açıldı. Bunu ben ne yapacağım? Aa, Banban konuşacak şimdi.
Attention everyone, this announcement concludes your second break. Please return to your class.
Oh, wow. Three new kids in one day? One unpopular kid? Yeah. One cool kid and one mean kid. Welcome! Sit on the table to your left where you belong so we can begin.
Tamam hocam, oturacağım. Buraya mı oturacaktık?
Where do you think you're going?
Oğlum nereye oturacağız? Yürü git be. Mal hoca ya. Aa, şundan da konuşalım. Ya of, nereye kaçabilirdim ki ya? R. E nereye tıklayacaktık ki arkadaşlar? Neyse şuna hemen basalım da ne olur ne olmaz. Acaba biz buraları oynamış mıydık?
Welcome! Sit on the table to your left where you belong so we can begin.
Daha demin oralara oturmayı denedim. Buraya mı oturacağım? Evet.
Okay, kids, the next lesson is health and kindness.
Mükemmel. Dibindeyim.
Just like we did for math and science, it will only be a review lesson.
Ya hocam. Oo.
Let's start with some common knowledge to freshen your stupid brains.
Ha senin beynin yok.
Can anyone here give me an example of an unkind person?
Tamam. Oğlum bak. Lan.
I will give you
Bismillah.
Wrong.
Of. Arkadaşlar, o bölüm bir tık zor olacak galiba. Neyse ben bir videoyu durdurayım. Hemen yapıp geleyim hepsini. Hop. Arkadaşlar Allah'a şükür geçtim.
No, not again. I actually tried to be a good teacher this time.
Zor zor zor. Ağla kudur. Ağla kudur. Bambalena'yı zor ettik arkadaşlar. Zor ettik. İnşallah. Aşirete toplanmış. Drone gelsene bir aileme. Neredesin? İnşallah gelmez. Tokat at. Aa, bir tanesini yakaladım bile. Oh. Kaçır. Hay. Hocam. Hacım. Sen. Sen buradasın. Arkadaşlar ben böyle böyle hepsini yakalayıp geliyorum. Arkadaşlar ilk geberişim. İnşallah. Bir de bug oluyormuş. Slow Selly'nin yanında başlatıyormuş var ya, ne ne şanslıyımdır he. Bir dakika, başla artık. Başla artık be. İnşallah Slow Selly'nin yanında başlatır. Evet. Oh hadi gel. Gel babana, gel babana. Var ya şunun tipini.
Hello?
Kaç. Run. Ne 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 run. Dur lan. Arkadaşlar bu gelince ben açıyorum. Yoksa bu yüzyılda anca geliyor. Sana ne lan nerede saklandığımı? Merhabalar. Beni ezdi de ne oldu o da demin. Gel babanı yıkı. Hadi bir tane daha bug olsun lütfen. Çünkü ben oraya girdiydim. Mal mısın sen?
Ya ben şunu geçip geliyorum. Arkadaşlar sanıyorsam bug yaptım. Slow Sil'in hareket etmesine rağmen buraya geldim. Hala sesini duyabiliyor musunuz? Her neyse. Buraya da giremez herhalde. Hmm. Yine bir şeyler toplama macerasına başlıyoruz. Hemen ben yine gelip yapıp geliyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın ama bu videoda buraya kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ha bu arada gerçekten şu bu başta dediğim iki kanalı, yani F F G SİRACC, F F G SİRACC iki, bu ikisini bir on aboneye ulaştırak artık. Artık ulaştıralım. Sen sussana bir. İkincisi benim, benim kanalımda. Her neyse arkadaşlar. Hadi bu videoda buraya kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Neden tekrar diyorsun diye sorgulamayın. Çünkü neden olmasın. Bay bay.